Çok hayati olduğunu düşündüğüm bir konudan kısaca bahsetmek istiyorum. Eğer bu konu idrak edilirse gerçekten çok büyük bir rehberlikle, çok büyük bir bilgi alanıyla kişi ilerlemiş olur. Akılla mı ilerleyeceğiz, kalple mi ilerleyeceğiz? Ve aklıma gelen başlıkta aklın karmaşası mı, kalbin rehberliği mi şeklinde oldu. Bakalım bunun içi nasıl dolacak bu videoda. Şimdi çok fazla akla önem verilen bir dönemden geçiyoruz. Gerçi birçok zaman böyleydi ama gittikçe, zaman ilerledikçe teknolojinin gelişimiyle beraber aklın çok daha ön plana çıktığı, her şeyi akılla mukayese ettiğimiz ve akla güvenerek yaşamaya çalıştığımız dönemlerden geçiyoruz. Ama şöyle bir baktığımızda gittikçe çok daha sanal bir yaşam biçimine büründüğümüzü fark ediyoruz. Ve aklın mukayesesiyle yaşadığımızda çok da bir yere varamadığımız, aslında hayatlarımıza baktığımızda görebileceğimiz bir şey. Akıl çok manipülasyona yatkın bir yapıdır. O yüzden zaten bize okullarda ve birçok yerde, televizyonlarda, birçok alanlarda aklı kullanmak üzerine telkinler verilir. Hep mantığını kullan, aklını kullan, her şey sanki matematik ve fizikmiş gibi. Evet, bu dünyevi alana ait unsurlarda fizik, matematik, kimya, aklı kullanmakta bir sakınca yok çünkü bunlar belirlidir. Bunlar belli temellere dayalıdır. Ama bunların içinde sıkıştığında aklen gerçekleri görme imkanın azalır. Yani bunlar manipülasyona aynı zamanda çok yatkındır. Çünkü hep bir temel alınarak ilerlenilir. Ya o temel doğru değilse, ki birçok kez o temellerin doğru olmadığı da bilimsel çalışmaların ilerlemesiyle de ortaya çıkabiliyor. Ama bir yer var ki kesinlikle manipüle edilemez, kandırılamazsın. İşte orası kalple yaşamak, kalbin rehberliğiyle yaşamak. Çünkü orası bu alemin dışından bir bilgi alanı. Sana başka bir yerden, farklı olasılıklardan verilen bilgi alanı. Ve şey gibi düşünebilirsin bunu. Bu dünyaya atılıp bırakılıp kaçılmadı. Bu dünyaya indiğin zaman aslında sana bir bilgi yolu verildi. Sana bir kılavuz bırakılıyor. Ama bu kılavuzu da senin görmen bekleniyor. Yani bir kılavuz olduğunun farkındalığı içinde olması gereken de sensin. Şimdi dediğim gibi aklen yaşaman çok önemliymiş gibi aktarılıyor. Neden? Çünkü seni kullanabiliyor bu dünya.
Kötü insanlar seni kullanabiliyor ve yönlendirebiliyor. Bir çarkın dişlisi gibi böyle devamlı bir şeylerin sadece olmasını sağlayan ama hayatı sorgulamayan bir yapıya bürünmen için senin aklen yaşaman gerekiyor. Ortaya bir haber konuyor, televizyonda bir haber yayınlanıyor. Senin beş duyu organın onu nasıl algılarsa o şekilde kabul ediyorsun. Eğer kalbin rehberliğini dinlemezsen. Şimdi sen sadece görünene, duyulana, işitilene bu şekilde sadece buralardan bilgi alırsan ne oluyor? Oraya ne koyarlarsa onu almış oluyorsun. Ama kalbin rehberliği farklı bir şey. Bunların dışında bir şey. Bu bir biliş hali. Oradan aldığın bilgi kesinlikle manipülasyona uğramayacağın bir alan. Orası her şeyden azade, özgür, ferah, saf bir bilgi alanı. Şimdi akıl ne yapar? Yani kalple aklı ayırt etmek gerekirse basitçe, akıl ne yapar? Bir düşünce zinciri kurar, değil mi? Bilginin geçmişi vardır, dayanakları vardır ve gelecekle ilgili de öngörüleri vardır bu bilginin. Zamanında bir şeyler yapılmıştır ve bir sonuç elde edilmiştir. Ve bu sana bilgi olarak aktarılır. Sen de bunun içinden ancak bir karara varırsın. Yani aklını kullandığın zaman sen sadece bugüne kadarki sana aktarılmış, öğrendiğin, doğru kabul ettiğin, yanlış kabul ettiğin, tamamen inanç sistemine ne uygunsa sadece onun içinden bilgi alırsın. Belli bir alanın içinden. Bir bilgisayarın hard diskine ne yüklerseniz o bilgileri alırsınız, değil mi? Ya da kütüphanede hangi kitaplar varsa o kitaplarla sınırlısındır. O kitapların içinde o bilgiyi bulursun. İşte akılla yaşamak böyle bir şey. Bir konu karşına çıktığında, bir soru oluştuğunda zihninde, akılla yaklaştığında bunu hep o bilgi bankalarının içinde arar. Ama bir yerde tıkanır. Çünkü o bilgi orada olmayabilir. Özellikle gelişimle ilgili olan, özellikle ilahi alanla olan bilgilerin bir kütüphanede bulmak mümkün değildir. Depolanmış bilgilerin içinde bulmak pek de mümkün değildir. Zihin karışır. Sorularına cevap bulamaz. Gelen cevaplar da dış alanda aklen yaklaştığında birilerinin hep yorumlarıdır. Dolayısıyla o yorum gelir, bilgi bankasına bakar, işte birazı uyar, biraz uymaz. Başka bir bilgiye yönelir, oradan bir şey alır. Oraya yönelir, oraya yönelir, iyice çorba olur.
Ve bir soru karşımıza çıktığında, yine hayatımızla ilgili bir şey karşımıza çıktığında biz aklen yaklaşıyorsak, dediğim gibi, daha önce de dediğim gibi bir zincir vardır burada. İşte şöyle oldu, böyle oldu, zihin konuşmaya başlar. Bu böyle olduğu için böyle olmalı, şöyle olursa böyle olur. Hep bir düşünce zinciri oluşturur. Ve onun sonucunda bir şeye ulaşırsın, bir cevaba kendince ya da hiçbir şeye ulaşamayabilirsin. Ama ulaşacağın şey nihayetinde sadece senin inanç sistemine, senin doğru veya yanlış kabul ettiklerine uygun olanlardır. E şimdi bu açıdan baktığında burada gelişme imkanı var mı? Yani farklı bir sen oluşturma imkanı var mı? Kendini güncelleme imkanın var mı? Ve bir cevap geldiği zaman belki kötü bir şeye sonuç veriyor. Yani aklen bir cevap bulduğunda, onu uyguladığında belki kötü bir sonuçla karşılaşıyorsun. Belki de iyi bir şeyle karşılaşıyorsun. Ama neticede aklın bulduğu sonuçlar veya çözümler sınırlı olduğu için iyi de olsa aslında ne kadar iyi olduğunu bilmiyorsun. Yani normalde o olay, o durum, o sıkışıklık senin için çok büyük bir açılıma sahip olacaksa da sen kendi sınırlı alanından bilgi alarak hareket ettiğin için o en maksimum açılıma gitmeme ihtimalin çok yüksek ki genelde böyle olduğu da dünyamıza, çevremize ve kendi hayatımıza da baktığımızda ortaya çıkıyor. Kalben yaşamak, kalp bir düşünce zinciri oluşturmaz. Kalp bilir. Kalp geçmiş, akıl gibi geçmiş gelecekle ilgilenmez. Kalp anın içinde bilgi alışverişi yapar. Anın içinde bilgi alışverişi yaptığı için de çok ilahi bilgilere ulaşabilir. İlahi bilgileri alabilir. Yani o senin oluşturduğun kalıplardan, o senin bilgisayardaki hard diskinden ya da senin oluşturduğun kütüphaneden çok daha farklı, çok daha büyük bir alandan bilgi almanı sağlar ve farklı bilgiler almanı sağlar. Dediğim gibi kalp biliştir. Bir konu ortaya çıktığında işte eğer aklın devreye giriyorsa hemen düşünce zinciri oluşturur. Bu neden sonuç ilişkisi oluşturur. Bu bundan dolayı böyle olduğu için böyle yapmalısın der mesela. Ama kalp şöyledir sadece. Bir biliş hali. Mm-mm. Yani bunu yapma. Mm-mm. Veya hı hı. Evet, yapabilirsin. Bir kalpte ferahlık şeklindedir yani. Bu bir konuşma şeklinde değildir. Konuşma şeklinde oluyorsa bile sadece bir kelimelik, yani evet ya da hayır gibi, yap gibi, buradan dön gibi, ilerle, dur. Yani böyle çok uzun uzadıya yorum yapmaz. Kalp bilir. Ya da sadece hissediş, ki genelde hissediş halinde bir biliş halindesindir.
Onun o iyi olmadığını bilirsin. Onun ya da iyi olduğunu bilirsin. Çünkü kalp büyük pencereyi görür. Anda cevaplar verdiği için sonsuz olasılıklara açılan bir kapıdır. Ve yolun sonunu da bilir, geçmişini de bilir. Her anını bir bütün olarak, yani her zaman dilimini bir bütün olarak anda bütünleştirdiği için sana en kesin bilgiyi verir. O bilgi de sana uygun olandır zaten. Yani o yüzden o kendinden alabileceğin bir bilgidir. Hiç kimsenin sana veremeyeceği bir bilgidir ve senin akılla da bulamayacağın bir bilgidir. Akıl bilgiye ulaşmaya çalışır. Akıl bütünlemeye çalışır. Oradan buradan parçalar toplar, birleştirir ve senin kapasiten ölçüsünde bunu yapar. Dünyanın en zeki insanı da olsan yine o kapasiteyle sınırlıdır yani. Ama biz zeka üstü bir yerden söz ediyoruz. Her alanı gören, her alanı bilen, senin için en hayırlısını bilen rehberlik alanından söz ediyoruz. İşte o rehberlik alanı aslında senin bu hayata bırakıldığında takip etmen gereken rehberlik alanı. İşte o yol nasıl görünürse görünsün, o anki durumunda çevre nasıl görünüyorsa görünsün, seni en iyiye ulaştıracak bilgidir. En iyiye ulaştıracak rehberliktir. Ancak bu bu kadar kolay bir şey değildir. Çünkü bu rehberliği algılayabilecek ve bu rehberliği takip edebilecek duruma gelmek de büyük bir bilinç durumudur. Yani bilincin açılmasını gerektirir. Dünyevi kalıpların dışına çıkabilme esnekliğine sahip olmayı gerektirir. Ve farkında olmayı gerektirir. Yine konu farkındalığa dönüyor. Mutlaka. Çünkü farkında olmadığın bir şeyi adı üstünde fark etmek. Yani onun algısı içinde olmak. Algılayamadığın bir şeyle ilgili bir şey yapamazsın zaten. Fark ettiğin şeylerle bir şey yapabilirsin. Ve bunun en güçlü aracı da nefes farkındalığı ve ana dönüş, nefes farkındalığıyla birlikte. Boş yere değil bakın, nefesle bağlanmak bu hayata. Bu yapı boş yere bu şekilde oluşmamış. Sürekli nefes alıp veriyorsun. Yani sürekli kendine odaklayabileceğin bir yapı var orada. O yüzden yedi yirmi dört nefes alışverişi var değil mi? Nefes aldığını, verdiğini fark edebileceğin bir yapıyla buraya geliyorsun ve o bağlantıyı fark edebilmen için orada böyle bir unsur var. Yoksa bu ilahi sistem, bu üstün zeka tabii ki nefese de muhtaç bırakmayabilirdi seni. Ama her şeyde, var olan her şeyde bir anlam var, bir mana var. Boş yere değil, öylesine değil.
Yani sadece işte dünya atmosferi şöyle şöyle, şu gazlar var. Bundan dolayı işte böyle olması gerekiyor gibi bir şey değil bu aslında. Evet, bilimsel yönden bir takım açıklamalarımız var. Biyolojik yönden, fiziksel yönden, kimyasal yönden ama burada mana var, bir mana var, anlam var. Hepsinden öte. Bütün o bilişlerin ötesinde bir şey var. Kalben yaşamak tam sana uygun şekilde yoluna çıkması gereken neyse onu çıkaracak şekilde o rehberliği tuttuğun zaman artık tam sana uygun şekilde gitmen gereken yere gidebileceğin en güvenli şeye tutunmuş oluyorsun. En güvenli yapıya. Çünkü bu rehberlik, bu yapı senin nereye gitmen gerektiğini, senin nasıl olman gerektiğini, senin zorluklarını, zorunluluklarını, kazanman gereken erdemleri hepsini bilir. Hepsini bilen bir yapı burası. Kalben yaşamanın yerine hiçbir şey geçemez. Ama o kadar bu kavram uzak geliyor ki artık bizlere. O kadar alıştık ki her şeyi analiz etmeye. Analiz, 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 düşün, düşün, düşün. Sürekli düşünelim, düşünerek bulalım. Ya peki soruyorum, zaten düşünerek buluyorsun her şeyi. Bu dünyada hep bir şeyler değil mi? Bir sürü insan, ülkelerdeki işte bir takım yapılar hep bir şeyleri düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve düşünüyor. Ama biraz böyle daha kalbi yaşayan insanlara baktığımızda ne oluyor? Onların asıl açılımın oralardan geldiğini fark ediyoruz. Daha sevgi dolu, daha sevginin yayıldığı alanların o insanlar olduğunu, o bir arada oluşların, o grupların aslında daha güzel şeyler yaydığını. Ama bu bahsettiğim gruplar tabii ki güzel şeyler yapmaya çalışan, yani sevgi temelli oluşumlar. Ama onun dışında sadece kurallara yapışmış, kalıplara yapışmış, böyle aklen hep bu böyle olmalı, bu şöyledir dediğimiz her yerde bir sıkıntı var. Bakın. Çünkü bilemiyorsun bunun bir gerçeklik olduğunu. Ve aslında kalben bir şeyler dinlenildiği zaman farklı farklı cevaplar çıkıyor herkes için. Herkes farklı bir yolla belki de aynı amaca ilerliyor ama farklı farklı yollarla. Ve bu biliş en yüksek potansiyelle, en fazla kazanımla bizi ilerletir. Akla o kadar güvenmeyin ya. Ak- akıl ya o kadar manipülasyona uygun bir yapı ki bu.
Beyin ve beyinden ortaya çıkacak düşünceler. E şimdi düşünce hiç mi kıymetli değil yani? Düşünerek hiç mi bir şey bulunamaz? Tabii ki kıymetli ama ne zaman kıymetli? Kalp temelli düşünceler kıymetli. Sadece beynen belli bir mantığa yatırılmaya çalışan düşünceler değil. Kendi bilgi bankandan ortaya çıkanlar değil. Kalbin rehberliğinde ortaya çıkan ya da şöyle söyleyelim, kalbin rehberliğine eşleşmiş düşünceler kıymetli olabilir. O derin bir tefekkür hali, yani derin bir düşünceye dalış halinde ortaya çıkanlar ama kalp rehberliğinde. Bu böyle aynı alanda sürekli gezmeye benzemez, aynı bilgilere çarpmaya benzemez. Çok daha derinleşir, çok daha derinleşir ve genişler. Öyle düşünceler kıymetlidir. Ama hep, hep düşüncede kay- kalmak da kıymetli değildir. Çünkü düşünceden çok düşüncesizlik hali çok daha bizi derinleştirir. Yani o derin düşünceye girdiğimizde bile, o kıymetli düşünme alanına girebildiğimizde bile oradan mümkün olduğu kadar çıkmak gerekir. Nereye? Boşluk haline. Nereye? Kalben yaşama haline. Kalbin rehberliğine. Özetle bir şeyler ortaya çıktığında, bir karar vermen gerektiğinde, karşına bir takım haberler çıktığında, bir şeyler çıktığında, birileri sana bir bilgi verdiğinde, karşına bir insan çıktığında, bunu zihninle bir şeylere benzeterek, zihninle belli alanlardan bilgi almaya çalışarak o durumlarda onun iyi mi kötü mü olduğunu algılamaya çalışmak yerine biraz hissediş haline gelmek. Yani düşünce zinciriyle değil, o anın içinde nefesini fark ederek, o ana gelerek hisset bakalım. O durum sana ne hissettiriyor? İyi hissettiriyorsa tamam, orada bir sıkıntı yok. Sana bir şey soruluyor ve bunun karşında senden bir şey bekleniyor. Bir hisset bakalım. Evet demek mi iyi hissettiriyor, hayır demek mi? Yeni biriyle tanışıyorsun. Belki ortak bir iş yapacaksın. Hisset. O insanın zihinle kara kaşı kara gözüne bakarak, işte fiziksel özelliklerine bakarak, konuşma şekline bakarak belli bilgilere ulaşırsın ama bu bilgiler seni yanıltır. Ama kalben sadece herhangi bir şeye bakmadan hissedersen ne olduğunu bilemezsin ama bir hayır gibi bir his varsa, o insanın yanında rahat hissetmiyorsan, o bir hayırsa senin bilemeyeceğin bir zamanda bilemeyeceğin şekilde zararları dokunacaktır. Yani aklen bilemeyeceğin şekilde. Ama kalp bilir. Bütün zamanları içerir çünkü. Uygun değilse uygun değildir. Akılla zihin bu anlamda çok çatışır.
Ve kalbi seçmek burada çok önemli. Hani şunu çok duyarız değil mi? Böyle kalbimi ya, ya da yani duymanın dışında kendimiz de bunu bu şekilde söylemişizdir. Ya içim böyle demişti, keşke yapsaydım. Bak böyle oldu. Keşke içimi dinleseydim. Ve içimizi dinlemek isteriz, karar veririz o zaman ama zamanı geldiğinde bir bakmışız yine düşünceler içine dalıp gitmişiz. Çünkü dediğim gibi bu ciddi bir farkındalık alanı istiyor. Ciddi bir farkındalık istiyor. Nefesi fark ederek, o ana dönüp fark ederek, o anın herhangi bir yargıda bulunmadan fark ederek orada olmayı gerektiriyor. Ve burada bir tuzak var. Şunu duyuyorum, bu konularda belli bilgisi olan insanlar var mesela. Ve onlar da bir konudan bahsederken şöyle bahsediyorlar işte. İçimi dinledim, içim böyle dedi diyor mesela. Bir ortada bir konu varken. Sonra onu o şekilde yapıyor ve karşılığında hiç hoş olmayan şeyler yaşayabiliyor. Ya aslında doğru kararın o olmadığını fark ediyor. Ama bir taraftan da sorguluyor ama içim böyle demişti. Bakın, içimizi belli bir zaman aklı dinlediysek içimizin ne söylediğini algılamakta zorluk yaşayabiliriz. Ve içimiz bir şey demez aslında sürekli. Mesela o kişiye sorduğumda peki için ne dedi dediğimde bayağı anlatıyor. Böyle böyle dedi, şöyle dedi, bunu böyle yaparsam böyle olur dedi. Bakın bu kalp değil. Bu içimizdeki dedim diyen şey bizim mevcut kimliğimiz, ego kimliğimiz. O konuşmuş yani. O yine bilgi kütüphanesine girmiş, hard diske girmiş o kalıba, oraya ne yüklediysek o alana. Ya da hangi kitapları koyduysak o sınırlı kütüphaneye girmiş, aslında oraya göre bize yorum yapmış. Yani burada kalbi dinlemek üzerinde gerçekten çalışılması gereken bir alan. İdrak edilmesi gereken bir yer. İdrakle ortaya çıkıyor ve çok gerçekten çok deneme yanılma da gerekebiliyor. Zamanla öğrendiğimiz bir yer bu. Öyle bir anda tamam içimi dinleyeceğim, evet dinliyorum, bana bunu dedi gibi bir yer değil bu. Çünkü onu dinlediğin zaman açılan kapılar çok farklıdır. Kişi içim böyle diyor şeklinde anlatıyor ama aslında o böyle diyor dediği şey onun tamamen kendi hep eski kalıplarını içeriyor. Yani eskiden bir şeye nasıl karşılık verdiyse yine aynı şekilde karşılık vermeyi içeren konuşmaları duyuyor içinde. Kalben böyle değil kalben yaşamak. Artı genişletmiyor onu yapmak. Yani aklın dediği şeyi yapmak genişletmiyor, bize huzurlu hissettirmiyor, genişlediğimizi, enerjimizin yükseldiğini hissettirmiyor değil mi?
Ama kalben bir şeye gittiğinde zaten o karar o an aldığın huzurludur. Ve ilerlerken de o huzuru hissedersin. Artı o rehberlik bitmez. Kararı aldığında o rehberlikte huzurlusundur. Sana sürekli rehberlik verilmeye devam eder. Orada onu tanıdığında o rehberliği, o hissettirdiğini kalben, ona her tutunuşunda o yolda güzel bir şekilde gidersin. Çünkü sonuçta hayat devam ediyor. Bir karardan ibaret değil. Sabah aldığın karar, üstüne öğle, öğleyin aldığın karar, akşam aldığın karar, o zaman dilimlerinin arasında aldığın kararlar. Yani sürekli bir rehberlik ve geri dönüş mekanizması var aslında. E bunların içinde ilk aldığın karar, evet kalben olabilir ama sonraki, hemen sonraki kararın aklen olabilir. Farkındalığını yitirmişsindir. Yine yolundan sapabilirsin. Bu geliştirilmesi gereken bir özellik çünkü ilahi sistem, evrensel sistemin rehberliği bu. Bunun dışındaki her şey bizi karıştırır. Akılla yaklaştığımız her şey bizi karıştırır. Kalben yaşadığımız zaman açılım yaşarız. Kalben yaşamak çok önemli. Bu konunun üstünde birçok kez duracağım. Bu ayrım üstünde. Bu idrak edilmesi gereken bir konu çünkü. Şimdilik bu kadar anlatım yeter bence. Hatta fazla bile anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.